Merhaba arkadaşlar. Bu ilginç bir soru. Burada sonsuz sayıda makara ile ilgili bir soru. Alt taraf tamamen makara dolu. Her birine iki tane cisim bağlı. En alttakine iki cisim bağlı gibi düşünün. Fakat en alttaki diye bir şey yok çünkü sonsuza gidiyor. Burada bir varsayım yapmamız lazım. Bu varsayımı şöyle düşünelim. Şuradaki sonsuz makaralı ve kütleli cisme M büyük kütlesine indirgeyelim. Aynı şekilde bunun tamamı da aslında M indirgenmiş kütlesine tekabül eder. Bu yüzden biz bunu dengede düşünürsek aslında büyük M kütlesi bir şekilde üstteki ipe bağlı düşünebiliriz. Buradan da ip gerilmesini iyi bir varsayımla MG'ye eşitleyebiliriz. Bu birinci varsayımımız. Bunu kenara koyalım. Eğer bunu sonsuz adet kütleye M şeklinde bir kütle indirirsek üstteki ufak makara şu şekilde olur. Solda bir tane kütle, sağda da aşağıdaki o sonsuz sistemi indirdiğim büyük M. Burada klasik lise formüllerini kullanırsak MG'den küçük MG'yi çıkardığımda bana hareket yasası, Newton ikinci yasası bu denklemi verecektir. Bunu kenara koyalım. Aynı zamanda üst tarafı az önce T bulmuştuk. Buraya baktığımızda da bu iki ipin aynı olması gerektiğinden ve şunun da T olması gerektiğinden bunları da T bölü 2 demek zorundayız. Şimdi şu kısmı, sol kısmı düşünürsek küçük m burada. Yukarıda bir T bölü 2 var. Aşağı doğru küçük mg var. Bir hareket yasası daha çıkarabiliriz. T bölü 2 eksi mg eşittir m çarpı A. Bunu düzenlersek T bölü 2 MA artı MG olur. Burada da bulduğumuz ivmeyi, yani burada ivmeyi yalnız bırakırsak A eşittir M eksi küçük m G bölü M artı M ve yerine yazarsak bunu buraya düzenlersek bakalım ne çıkıyor. T bölü 2 eşittir M çarpı veya M parantezinde M eksi M G bölü M artı M artı G. Sağ tarafı düzenlersek yukarısı burayı M artı M ile çarparsak bir yazıp M'ler gider. M çarpı 2M çarpı büyük MG bölü M artı M olur. Yani T bölü 2 buna eşit olduğu için T ip gerilmesi aslında 4 MG bölü M artı M olur.
Şimdi bunu bulduktan sonra ilk bulduğumuz varsayımımızı buraya eklersek o zaman ne olmuş oluyor? Bir sonraki sayfada bakalım. T eşittir 4M G bölü M artı. Aynı zamanda bu da büyük MG'ye eşitti. Buradan büyük M'ler gitti. G'ler de gitti. Büyük M dediğimiz şey aslında 3M'ye indirgenebiliyormuş. Güzel. Aynı zamanda T de büyük MG'ydi. Yani aslında ip gerilmesi dediğimiz şey 3MG bulunur. Bunu da bulduk. Bunları bulduktan sonra ivmeyi bulmak için bu formülü kullanabiliriz direkt veya herhangi birini seçip kullanabilirsiniz içinde T olan. T bölü 2 yani 3MG bölü 2 eksi MG MA ise buradan her tarafta M'ler gitti. 1,5 eksi 1'den ivmemiz G bölü 2 olur. Bu soruya benzer bu direnç soruları görebilirsiniz. Yine olimpiyatlarda sorulmuş bir soru var. Mesela sonsuza kadar giden dirençlerin sorusu bu şekilde. Bunlarda da yine aynı tip bir varsayım yapılıyor. Onu da göstereyim. Örneğin hepsinde R direnç derseniz bu da sonsuza doğru giden. Buraya büyük R diyebilirsiniz. Aynı zamanda tabi bunun tamamı da bunun geri kalanıyla aynı olduğu için, yani burası sonsuz, burası sonsuz artı 1 gibi. Bunun tamamını da R deyip bir varsayımla birlikte dirençleri bulup toplayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip edip beğenmeyi unutmayın.